Merhaba hocam. Botoks yaptırmak istiyorum ama yaptırırsam hep yaptırmak zorunda mı kalırım?
Cevap veriyorum, kesinlikle hayır. Botoks kasları geçici olarak gevşeten ve etkisi ortalama dört ay kadar devam eden bir nöromodülatör. Ne yapıyor? Kasları gevşettiği için çizgi ve kırışıklıkların açılmasını sağlıyor. Botoksun etkisi geçtiğinde kaslar eski formunu tekrar kazanmış oluyor. Peki insanlar neden tekrar tekrar botoks yaptırmaya devam ediyor? Bağımlılık olduğu için mi? Ya da cilt alıştığı için mi? Aslında botoks yaptırdıktan sonra kişiler çizgi ve kırışıklıkların açıldığını, ciltlerinin çok daha sağlıklı ve fresh göründüğünü, daha dinç ve genç göründüklerini fark ettikleri için bu dinç ve genç görünümü korumak adına, bu iyilik halinin devam etmesini sağlamak için düzenli olarak botoks yaptırmayı tercih ediyorlar. Peki botoks yaptırmayı bırakırsam daha kötü olur muyum? Yüzüm çöker mi? Hayır, kesinlikle öyle bir şey olmaz. Tedaviden önce nasılsanız yine o hale dönersiniz. Hatta düzenli olarak botoks yaptırmaya devam ederseniz çizgi ve kırışıklıklarınızın derinliği de azalacak. Zaman içerisinde aldığınız yanıt daha da iyi olacaktır.